Basketbol sanatından tekrar merhabalar. Tahmin sanatı kuşağımızdan. Az önceki videoyu eğer izlemediyseniz lütfen az önceki videodan başlayın. Bir önceki videomdan. Çünkü e, Erdem abinin bana ulaştırdığı e, maçları ve tahminlerini paylaşmayı unutmuşum yayında. O yüzden onun tahminlerini paylaşacağım. Dediğim gibi e, bir önceki videoda ben maçların analizini, maçlara olan yorumlarımı yaptım. Burada sadece Erdem abinin tahminlerini vereceğim ben. New York, Orlando New York müsabakasında iki buçuk handikaptan New York'a bir elli dört oranıyla oynadı. Brooklyn Cleveland müsabakasında iki yüz on beş buçuk üstüne güveniyor Erdem abi. New Orleans Charlotte müsabakasında da yedi buçuk handikaptan New Orleans'ın kazanacağını yedi buçuk handikaptan bir diyor. Öngörüyor bunu. Ee, inşallah diyelim efendim. Los Angeles Clippers Oklahoma müsabakasında da yanında yer almış Erdem abi. Cephede beraber savaşacağız. iki buçuk handikaptan Los Angeles Clippers'a güvendiğini söyledi. Yayın bu kadardı efendim. Kısa ve öz, net. İstediğiniz gibi efendim. Yemek hazır. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim.